Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P K, şu P K X'de bilgisayara nasıl indirilir onu gösteriyorum. Şimdi öncelikle buraya arama kısmına gelip e, Google'a P K X D yazıyorsunuz. Sonra da e, bekleyin bir. Sonra da şuraya gelin. Şuraya da tıklayın. Şimdi açılacak ekran bir bayağı bir sürüyor. Şimdi gö- şimdi gösterir. Şimdi, şimdi size böyle bir ekran gelecek. Burada da artık indir gibi bir şey yazacak. Bekleyin. He. Burada Play Now diye bir şey yazacak. Buna tıklayacaksınız. Ben indirdiğim için yani şimdi tıkladım da. <clears throat> Şimdi buraya geleceksiniz. Eğer bilgisayarsa bilgisayar, iPhone'sa iPhone, Android'sa Android. Artık artık şurada ne yazıyorsa onu ben bilmiyorum ama iOS'sa artık iOS. Biz Windows'tan indireceğimiz için Windows Hammer Hammer Back'a tıklayacağız. <clears throat> Şimdi buradan çıkacaksınız. Böyle bir şey gelecek ama ya da kaydet diyeceksiniz. Burada şimdi bakın burada indiriliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yüzde yüz oldu benimki indirdiğim için. Tabii arkadaşlar ben eskiden kurulumunu yaptığım için e, o yüzden size böyle ben e, şey yapacağım, haberiniz olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi indirildi. Buraya tıklayacaksınız. Bir, bir dakika. Şimdi buradan çıkıp sizin ekrana bakın böyle bir şey gelecek. P K, P K X D Launcher. Sonra da böyle bir ekran gelecek. Ama burada oyna yazıyor ama ilk önce böyle güncellenecek, sonra da indirilecek. İndirildiğinde burada size oyna tuşu çıkacak. Buraya bastığınızda gördüğünüz gibi P K X D'miz indirildi. Daha çok böyle bir şey indirmemi istiyorsanız abone ol, abone ol, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.